Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber.
Böyle bir küçük kutumuz var. Böyle kutumuzun üstünde böyle farklı karakterler var. İşte kollarını aç, ellerini çak, zıpla, işte dön gibi gibi farklı emojilerdeki hareketleri yapacağız. En iyi yapan büyük ödülü kazanır.
Büyük ödül ne?
Büyük ödül sürpriz yumurta. <laughs> Evet.
Ama ben de isterim.
Şimdi başlıyoruz. İlk önce
İpek sen de kazansan, baban da kazansa abinle bana birer tane sürpriz yumurta isterim.
verelim mi? Bakarız artık duruma göre. <laughs> Evet, ilk önce atıyoruz. İpek sen başla. 1, 2, 3. Evet, bakıyoruz ne çıktı.
Bakalım ne? Dur, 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 dur.
Bakayım.
Göster bakayım. Dur.
Ay.
Ellerini çırp.
Ellerini çırp. <laughs> Hayatım maşallah.
Evet, şimdi diğerine bakalım ne olacak.
Hadi bakalım.
Sıra bende. Atıyorum. 3.
Sanki zar atıyorsun aşkım. Ellerini çırp çıktı gene.
Ellerini çırpmıştı gene. Vay arkadaş.
<laughs> La le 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 le. <laughs> Hadi. Şimdi kim atıyor?
Sıra İpek'te. 1, 2, 3.
Hemen bakıyorum.
Kendi çevrende dön.
Dön. Hadi bakalım. Başla.
Başlıyoruz.
<laughs> Kendi çevrende dön böyle bir şey mi?
Ay ulan.
<laughs> İpeğe bak ne kadar güzel dönüyor. Baba. Hayatım sen.
Allah. Ay çok başım döndü. Ay. Ay sıra bende. Ben mi atıyorum?
İpek. İpek'in de bence başı döndü. <laughs>
Sıra bende atıyorum. 1, 2, 3.
Allah dur, kaldırmana gerek yok.
Yine mi dönme?
Kendi çevrende dön.
Allah! Çarpıştım.
<laughs>
Sıra İpek'te. 1, 2, 3. Çok yüksek.
Kaldırmana gerek yok. Ben şey yaparım. Sağa, sola, sallan.
Sağa sola sallanma.
Kolları kaldırıp sağa sola sallanacaksınız. <laughs> Hayatım dengeyi sağlayamadın galiba. <laughs> İpek bak bakalım bana. <laughs>
Sıra bende. Atıyorum.
O ne be? Nereye attın ya? Dur bakayım.
Yan yan yürü.
Yan yürü, yan yürü, yan yürü.
Oo.
Yan yan yürü bakalım. Geç babanın yanına. Yana yana yürüyün. Yan, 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 yan. <laughs> İpek. <laughs>
<laughs> Sıra kimde? <laughs> Bende. Aa, bende. Sen attın yan yana. Ben mi attım?
Evet.
At bakayım, annene doğru at. Hoppa.
Yürü.
Kendi çevrende dön.
Kendi çevrende dön.
Sen hep aynı şeyleri atıyorsun. Sıra dönüyorum şimdi. Hazır mısınız? Çok başım dönüyor benim.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu oyunu kim kazanmış oluyor?
En iyi yapan. Ben yaptığım için en iyi ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Ama ben çözemedim. Orada sen.
Evet, ben dönmelerde genelde hep böyle bayılır gibi oldum. Başım döndü.
Evet ama ben başım diyorum.
O zaman atıyorum. En son atıyorum.
Son.
En iyi kim yaparsa o kazanıyor. Atıyorum.
Tamam, at bakalım. Fırlat gelsin. Kollarını neymiş? Kollarını iki yana aç kapa.
Oo, en iyisini ben yaparım.
Kollarını iki yana aç kapa.
Anne doğru.
Kollarını aç. Kollarını aç İpek.
En iyi ben yapacağım.
Hayatım, güreşe mi <laughs> katılacaksın? <laughs> Ya bence bilmiyorum ama taş kağıt makas yapın gene.
Evet, en iyi yapan kim arkadaşlar?
Valla ikiniz de güzel yaptınız. Ne diyeyim şimdi?
Bence ben yaptım.
Enerjinize hayran kaldım.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Ya İpek kazandı. Oley. Ya benim oğlum ne kadar güzel Legolar yapıyor ya.
Benim kazanmam gerekiyordu. Benim, benim, benim. O zaman sürpriz benim aldım.
Ali Asaf, birkaç tane Lego tasarım yapalım. Böyle bir video çekelim, ne dersin?
Ben de bir poz.
Legoları evden getirdik benim çocuklar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sayfamızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız lütfen. Görüşürüz.
Hoşçakalın.